Afiyet olsun arkadaşım. Ah, insanın arkadaşıyla çay içmesi gibisi yok.
Höpürdetme şunu be.
E sıcak, ne yapayım?
E içme o zaman.
Arkadaşım sen arıza çıkarmadan duramaz mısın? Tatlı tatlı çayımızı içiyoruz şurada ya.
E ne dedim? Aygur gibi höpürdetme dedim.
Ha, hiçbir şey demedin yani.
He, dedim değil mi?
Neyse, ben seni böyle kabul ettim artık. Ee arkadaşım, Ruhi meselesini ne yaptın? Adamın ağzını burnunu kırmadın inşallah.
Niye öyle bir şey yapayım? Lisanı münasip bir şekilde konuştum.
<laughs> Ben biliyorum senin lisanı münasiplerini.
E, bir cemcük sert çıkmış olabilirim ama o da aşıksa aşıklığını bilsin, adam olsun.
O nasıl laf be? Adama aşık oldu da ne yaptı sanki sana?
Aşıksan önce kabulleneceksin. Sonra gerekirse aşkını kalbine gömeceksin. Baktın sevdiğin seni sevmiyor, o zaman kabullenip efendi gibi uzaktan sevmeyi bileceksin.
Konuştu aşk doktoru.
Benimki aşk doktorluğundan değil. Eşekten düşmüşü ancak eşekten düşmüşü anlar. Ondan.
Bir dakika, bir dakika. Buradaki eşek ben mi oluyorum?
Ben düştüğümü bilirim Kuzey. Ben kendi yaramı bilirim. Ey hadi çayın soğuyor, iç.
Höpürdetiyorsun diyorsun.
İç haydi iç.
Hayırlı günler Ruhi Bey.
Ee, Fadime Hanım.
He.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çarşıya dolanmaya indiydim. Eve dönerken bir uğrayıp kahvaltılık bir şeyler alayım dedim ama...
Ee, gördüğünüz gibi pek bir şey yok.
He. Görünce şaştım kaldım ben de zaten. Dedim yoksa mandırayı mı kapatıyorsunuz siz?
Ee, yok canım. Bu hafta yayladan pek bir şey gelmedi.
He. Doğru. E tabii. Yıldız'ın işi başından aşkın. Gemide kaptanlık mı yapsın? Mandırada inek mi sağsın? Hangi birine yetişsin kızcağız?
Kaptanlık mı?
He.
Yıldız denize mi açılmış?
Senin haberin yok mu?
Yo.
Hmm. Sefer Reis süresiz izne çıkınca gemi Yıldız'a kalmış. Yıldız da almış Kuzey'i yanına, sefere çıkmış.
Ne?
Hmm.
Yıldız kuzeyine mi denize açılmış?
Hem de ne açılmak. Dün geceyi denizde geçirmişler.
Sen ne diyorsun hanım hanım?
Fadime, Fadime. Fadime. Diyeyim ki Kuzey'le Yıldız dün geceyi baş başa birlikte geçirmişler. Seferden dönmemişler yani.
Ne yapmışlar peki?
Vallahi yirmi yıllık hasret kolay dinmiyor demek ki. Bulmuşlardır elbet yapacak bir şey.
Yıldız öyle şey yapmaz.
Vallahi Ruhi Beyciğim, bilirsiniz ki ben Yıldız'ın en yakın arkadaşıyım. Bir bildiğimiz var ki konuşuyoruz değil mi?
Neymiş bildiğiniz?
Yıldız ne kadar nefret edeyim dese de hala Kuzey'e deliler gibi aşık. E, Kuzey de boş değil. Ortam müsait. Ayrı geçen onca yıl. Gözlerden ırak, uçsuz bucaksız bir deniz. Ay ışığı, mehtap. Daha sayayım mı?
Sayma. Sayma. Allah'ını seversen sayma.
E ne diyelim? Onlar ermiş muradına.
Kuzey! Şimdi yaktım seni.
Buyur reis.
E, kolay gelsin Miçolar. Yine daha takip edeyim beni. Hadi işim bitti git.
Evime gidiyorum Yıldız.
E, doğru maalesef aynı yerde oturuyoruz.
Kuzey!
La bunun burada ne işi var?
E manitan işte karşılamaya gelmiş.
Ben sana ne dedim? Yıldız'dan uzak duracaksın yoksa seni burada barındırmam demedim mi?
Ulan seri katil kılıklı. Senin benden başka uğraşacak işin yok mu?
Seni uyardım. Yıldız'a yaklaşırsan ecelin olurum dedim. Sen ne yaptın? Önce gittin beni gambazladın. Sonra da sevdiğim kadını ayarttın.
Ağzını topla alırım ayağımın altına ha.
Ula senin gıt kafan almayayım mı? Sağ bir daha adımı anmayacaksın, karşıma çıkmayacaksın demedim mi?
Sen karışma Yıldız.
Bu onunla bizim aramızda.
O senin derdin benimle. Seni istemeyen de sevmeyen de benim.
Bırak Yıldız şunu ya. Görmüyor musun çocuk gibi ilgi çekmeye çalışıyor. Hayırdır birader? Yıldız senin topunu mu kesti, ne yaptı?
Yok, kesmedi. Ama ben keseceğim. Biletini keseceğim.
O ne ula? Ruhi. Bak boyundan büyük işlere kalkışıyorsun, koy onu cebine.
Birader, o silahı indir. Yoksa ben onu parçalara ayırırım. Sonrasını biliyorsun sen.
Ruhi! Oğlum yapma. İndir o silahı. Yaklaşmayın la. Sıkarım kafanıza. Yeter ula. Ben bu kadını seveyim, tamam mı?
Erkek adam sevdiği kadını böyle reklam eder mi lan?
Ee, doğru dedin. Erkek adam terk edip gider değil mi?
Ula sağa kaç kere dedim. Benden sağa yar olmaz.
Bu herif dönmeseydi olurdu. Elbet bir gün severdin. O yüzden şimdi aramızdaki tüm engelleri kaldırayım. Son duanı et ula. Son duanı et!
Dur ula!
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdam Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeriz sevdalıkta.